Kütahya Belediyesi'nde flash gündem. Güvenlik görevlisiyle ilgili uyuşturucu ticareti yapma tutuklama iddiası. Kütahya Belediyesi'nde görev yapan ve belediye başkanının özel güvenlik ekibinde yer aldığı öne sürülen ve iddia edilen A A isimli personel hakkında dikkat çeken iddialar gündeme geldi. İddialara göre güvenlik görevlisinin gözaltına alındığı ve ardından tutuklandığı yönünde bilgiler kamuoyuna yansıdı. Ayrıca yapılan aramalarda piyasa değeri milyonlarca lira olduğu öne sürülen iddia edilen uyuşturucu madde ele geçirildi, özellikle ve özellikle iddia edilirken bu gelişmeler belediye yönetiminin personel seçimi ve güvenlik politikaları hakkında da bazı soruları gündeme getirdi getiriliyor. Belediye gibi kamu sorumluluğu taşıyan bir kurumda görev alan personellerin seçimi, denetimi ve bağlılığı konusundaki hassasiyetin ne ölçüde sağlandığı kamuoyunda tartışılmaya başlandı. Konuya ilişkin olarak şu ana kadar yetkililer tarafından resmi bir açıklama yapılmazken olayın doğruluğu ve detayları ile ilgili yetkili mercilerin açıklama yapması bekleniyor. Kütahya Belediyesi'nin ise konuya dair iç değerlendirmede bulunduğu iddia ediliyor.